Bu parçadan hareketle Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları filmiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemez dediği için önce şıkları sonra metni okuyoruz arkadaşlar. Senaryosunun bir roman üzerine kurgulandığı, çocuklara yönelik bir içeriğinin olduğu, alışılmışın dışında olan karakterlere yer verdiği, toplum dışı bireylerle ilgili mesajlar içerdiği, görselliğin eski fotoğraflarla zenginleştiği diyor arkadaşlar. Bakalım. Tim Burton, karanlık Tim Burton, karanlık masalları ve sıra dışı karakterleri beyaz perdeye taşıma konusunda ustalığını bir kez daha beya, e, ustalığını bir kez daha Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları ile kanıtlıyor. Beyaz perdeye taşıması arkadaşlar tabii ki tamam, bu sinemayla ilgili bir şey. E, karanlık masalları ve sıra dışı karakter. Sıra dışı karakter alışılmışın dışında olan karakter. Buradan C şıkkını eler miyiz gördüğünüz gibi? Eleriz. Tamam. Devam ediyoruz. Bu film izleyicileri hem çocukluğun masumiyetine hem de e, tuhaflığın büyüsüne çeken büyüleyici bir hikaye sunuyor bize. Ransom Riggs'ın iki bin on birde yayımlanan romanına dayanan film. Bu romana dayanan film gördüğünüz gibi o zaman senaryosunun bir roman üzerine kurgulandığı, buradan ne yaparız arkadaşlar? Gördüğünüz üzere A şıkkını eleriz. Tamam. Devam edelim. Eski fotoğraflarla bezeli anlatımıyla ve hikayenin karanlık gizemli yönlerini daha derinlemesine işlemesiyle dikkat çeker. O zaman eski fotoğraflarla bezeli anlatımı, şu, şu ifade arkadaşlar, e, şu ifade daha doğrusu beni görselliğin eski fotoğraflarla zenginleştiği maddesine götürmez mi? Götürür. E, devam edelim. Film romanın temel olay örgüsünü korurken bazı karakter ve olayları sadeleştirerek daha akıcı bir hale getirmiş. Roman tuhaflıkların doğasını ve bu tuhaflıkların toplum içindeki yerini keşfederken film bu temaları daha da görsel bir dille sunmuş. Bu yüzden film görsel açıdan etkileyici olmasının yanı sıra farklı olmanın ve toplumda dışlanmış bireylerin değerini anlamaya yönelik mesajlar içeriyor. Toplumdan dışlanmış bireylerin değeri. Şurası arkadaşlar beni toplum dışı bireylerle ilgili mesajlar içerdiğine götürür. Çocuklara yönelik bir içeriğinin olduğu. Bununla ilgili bir şey var mı? Yok. Cevabım Bursa şıkkı olur.